Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Haziran 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanların hayatınıza müdahale etmesini istemeyeceksiniz. Sorunlar ve sıkıntılar yoğunluk gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Harekete geçmek için beklemede kalın. Bugün geçmişte yaptığın finansal yatırımların sonuçlarını alacağın bir güne benziyor. Elde ettiğin kazançları kendini geliştirmek veya tekrar yatırım yapmak için kullanmak akıllıca olacaktır. Öte yandan iş hayatında geçirdiğin stresli süreç sona ermek üzere. Sorumluluklarının azaldığı ve kendine vakit ayırabileceğin bir sürece giriyorsun. Sana tavsiyem keyif aldığın şeyleri yapman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da tamamen çözüme odaklanın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Enerjiniz bir hayli yoğun ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek aksaklıklar ve gecikmeler gündeme gelebilir. Sınırların bilincinde olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Bu süreçte sorumluluklarınızı ertelemekten kaçınmalısınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Hayatına dair attığın yeni adımların sonuçlarını aldığın bir güne giriyorsun. Yaptığın bu değişimlerin hayatına katacağı pozitif enerji, seni oldukça iyi hissettireceğe benziyor. Öte yandan ikili ilişkilerinde karmaşık durumlar içerisine girmen mümkün. Özel hayatında yaşanan dalgalanmaları iş hayatına elinden geldiğince az yansıtman yararına olacaktır. Dikkatinin dağılması iş hayatında da çeşitli sorunların doğmasına neden olabilir. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek herhangi bir adım atmaktan da kaçının. Daha dengeli olmaya çalışın. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili karmaşık etkiler alabilirsiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde yaşadığınız tüm sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Acele etmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İş hayatında beklediğin pozisyonlara yükselebileceğin bir gün seni bekliyor. Sıkı çalışmanın karşılığını almak, motivasyonunu ve enerjini oldukça yükseltecektir. Bunun yanı sıra aşk hayatında yaşanan dalgalanmalar kafanı karıştırıyor olabilir. Karar verirken her açıdan düşünmen yararına olacaktır. Çevrende kararlarını etkilemeye çalışanlara karşı dikkatli davranmalısın. Sana tavsiyem özel hayatında yaşanan gelişmeleri iş hayatına yansıtmaman olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaya odaklanın. Hissettiklerinizin peşinden gitmelisiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha net şekillenecek. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda beklenmedik sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşanmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, günlük hayatınızı ilgilendiren konularda abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartlar ne kadar karmaşık olsa da elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanın. Kontrol sizde olduğu takdirde her şey biraz daha istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bugün senin için enerjinin yüksek olduğu ve keyifli geçecek bir gün. Üzerindeki sorumlulukları hızlıca halledip, kendine ve sevdiklerine vakit ayırabilirsin. Bu durum uzun zamandır içinde bulunduğun stresli ve yorgun halden kurtulmak adına sana yardımcı olacaktır. Ayrıca bugün karşılaştığın bazı sürprizler seni heyecanlandırırken, beklemediğin tepkiler karşısında oldukça şaşırabilirsin. Çevren ile iletişimlerini arttırman, arkadaşlık bağlarını güçlendirecek ve sana yeni bakış açıları kazandıracaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı kontrol altına almaya çalışacaksınız. Hisleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almaya başladığınızı hissedeceksiniz. Daha sabırlı olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çok daha iyimser düşünceler altında hareket etmeye başlayacaksınız. Etrafınızdaki insanlarla uyum içerisinde olabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Son zamanlarda oldukça işine odaklanmış durumdasın. Bu durum ne kadar başarılı olmanı sağlasa da özel hayatını ihmal etmemen gerekiyor. Hayatına dair yapacağın planlama sayesinde hem iş hem de özel hayatını sürdürmen mümkün. Öte yandan ilgilenmekten keyif aldığın hobilerine vakit ayırman iş stresinden uzaklaşmana yardımcı olacaktır. Yapmaktan keyif aldığın aktivitelere vakit ayırman sayesinde uzun zamandır vermekte zorlandığın kararlar ile ilgili daha net bir görüşe sahip olabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanacak. Hislerinizi ifade etmek isterken daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı öncelik haline getirmelisiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya ulaşma noktasında sorun yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz zorlu koşulları gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili zorluklarla karşılaşacak olabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabilirseniz her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi yaşamsal konularda fazlasıyla baskı altında hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk da yaşanmayacaktır. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün özellikle yakın çevrende çeşitli yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Kendini arada kalmış gibi hissedebilirsin. Sevdiklerinle dargın olmayı sevmeyen ve sabırsız bir yapın var. Fakat kendini ve duygularını dizginlemeli, gerginliklerin zaman içinde yatışmasını beklemelisin.
Bu sayede yaşanan tatsızlıkların daha fazla büyümesini engelleyebilir ve kendini daha doğru ifade edebilirsin. Ayrıca kendini stresten uzak tutmaya çalışmalı ve sağlığın konusunda dikkatli olmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyimser adımlar atacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün odaklanmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri lehinize çevirmeniz gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi çok daha enerjik hissetmeye başlayacaksınız. Özellikle ikili ilişkilerde daha dikkatli olmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Bugün geçmişinde seni üzen konuları tekrar gündemine getirebilirsin. Bu durum elindeki işe odaklanmanda zorluk yaşamana neden olacak ve önüne bakmanı engelleyecektir. Kendine artık elinden bir şey gelmeyen konular ile ilgili yormayı bırakmalı ve çıkardığın dersler ile yoluna devam etmelisin. Senin için keyifli geçecek bugün de yaşadığın engellerin nedeninin sen olduğunu fark edebilirsin. Sana tavsiyem yaşadığın anın tadını çıkarman ve elinden bir şey gelmeyen konuları bir kenara bırakman olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorluk yaşanmayacak. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Hata yapmamanız gerekiyor. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Daha dengeli ve tutarlı olabildiğiniz sürece başarıya ulaşma şansınız var. Bugün, finansal anlamda kendinizi frenlemeye çalışmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmaya odaklanmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, dilediğiniz gibi hareket etmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara çok fazla takılı kalmayacak olmanız da önemli. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Durumlar zorlayıcı olsa da üstesinden gelmenin yollarını aramalısınız. Hata yapmaktan kaçının. Bugün iş hayatına dair kurduğun açık iletişimler sayesinde başarılarının fark edileceği bir güne benziyor. Bu durum enerjini tazeleyip yaratıcılığını arttıracaktır. Sahip olduğun bu yüksek motivasyon ile uzun zamandır kafanı kurcalayan problemlerin çözümüne dair yeni fikirler elde edebilirsin. Öte yandan arkadaş çevreni genişletebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsin. İkili ilişkilerinin romantik bir hal alması seni heyecanlandırabilir. Bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup, duygularınla birlikte mantığını da ön plana koymanı tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Hislerinizi açık etmekte zorluk yaşanmayacak. Duygularınıza uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya ve daha dikkatli adımlar atmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atın. Bugün, maddi anlamda gelirinizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız olabilir. Daha kontrollü olun. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etmekte zorluk yaşanmayacak. Her türlü sıkıntının üstesinden gelme şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da toparlanma şansınız var. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Bugün verdiğin ani kararlar ile ön plana çıkabilirsin. Özellikle özel hayatın ile ilgili konularda net ve keskin tavırlar sergileyebilirsin. Seni üzen ve aşağı çeken insanlara karşı takındığın bu tavır, uzun vadede enerjin üzerinde olumlu bir etkide bulunacaktır. Ayrıca son zamanlarda üzerindeki sorumluluklar seni fazlasıyla bunaltıyor olabilir. Enerjini ve motivasyonunu tekrar kazanmak için kendine zaman ayırmanı ve hata yapmaktansa işleri ağırdan almayı seçmeni tavsiye ederim. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak toparlanmaya çalışmalısınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin her konuda belirleyici olabileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak tutarlı olmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda biraz dengeli olmanız gerekmekte. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sezgisel gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. İçinizden geldiği gibi hareket etmeniz gerekmekte. Bugün iş hayatında beklenmedik gelişmeler yaşanması mümkün. Bu gelişmeler karşısında durumu iyi analiz edip karar vermen yararına olacaktır. Kendini tartışma içerisinde bulabilirsin. Sakinliğini koruyarak iletişim kurman, geri alamayacağın hatalar yapmana engel olacaktır. Öte yandan hayatındaki değişimler için ailenden gördüğün destek seni oldukça motive edeceğe benziyor. Hedeflerinin desteklendiğini görmek cesaretini arttıracaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha iyiye gidebilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya ve kendinizden emin adımlar atmaya çalışmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Elinizden geleni yapmaya ihtiyacınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sosyal yönden ön planda olmak isteyebilirsiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekmekte. İçsel sorunlarınızı geride bırakabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukları geride bırakmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Son zamanlarda ikili ilişkilerinde sorun yaşadığını hissediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda karşı tarafın hislerini incitmeden iletişim kurman ilişkilerini korumana yardımcı olacaktır. Öte yandan finansal anlamda sıkıntı içerisine girebileceğin bir gün olabilir. Harcamalarına dikkat etmen ve mantıklı kararlar alman bu süreçten en az zararla çıkmanda sana fayda sağlayacaktır. Sana tavsiyem, ikili ilişkilerinde mantığınla hareket etmen ve finansal konularda karar alırken oldukça dikkatli davranman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda hisleriniz doğrultusunda hareket etmekten kaçınmamalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen çözüme kavuşması gerekiyor. Etkin adımlar atmaya çalışın.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün odaklanmaya çalışmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmanın yollarını aramalısınız. Tutarlı adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Biraz daha bilinçli olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkileriniz konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Koşullar tamamen değişiklik göstermeye başlayacak ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Bugün, yüksek tempolu iş hayatından biraz uzaklaşıp nefes alabileceğin bir güne benziyor. Son zamanlarda sorumluluklarının üst üste gelmesi seni oldukça yormuş olabilir. Kendine ayıracağın vakitler kafanın dağılmasını ve daha sağlıklı kararlar almanı sağlayacaktır. Hobilerine vakit ayırabilir, uzun zamandır evinde yapmak istediğin değişimleri gerçekleştirebilirsin. Öte yandan ikili ilişkilerinde yaşayacağın çatışma durumları karşısında sakin kalmalısın. Başka fikirleri ilk etapta kabullenmek ne kadar zor gelse de uzun vadede bu fikirler sana olumlu sonuçlar getirecektir. Sana tavsiyem kuracağın iletişimlerde ön yargılı olmaman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturma şansınız da var. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendirecek yeni bir işe girebilirsiniz. Çalışmalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, olumsuzluklar üzerinde yoğunlaşmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.